Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet bölüm elli yedide bir, bir, biraz biraz far böyle bir yanıt göstereceğim. Tam durduramadım ya. Burada değil de. Evet. Arkadaşlar şurada bir kız resmi var. Yani böyle bir gazetede. Şurada da bir ölmüş kız bir şey var. Ve şurada tam anlamadım ama şurada iki tane insan var. Şurada bir tane bilmiyorum ölmüş bir şey var. Evet, şurada da bir bir tane adam, bir tane daha mı adam var şurada bak. Şurada da böyle şeyler var. Şurada ilaca benzeyen bir şeyler var, ilaca falan. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şurada DaFuq var. Herkes biliyor bunu yani. Bunu Eren'le kurup bunu biliyor. Yani benim teorim değil ama yani şurada bir DaFuq var yani. Evet. Evet, çok bakıyorum. Evet, patlama bir şey var. E şöyle patlamalar falan saçılmış. Abi şurada bir kamera, ha şurada bir bacak var. O bacak Eren'in teorisi. Ama yani bacak hala duruyor yani. Evet, şurada bir siyah böyle bir patlama var. Şuralarda falan. Şu binada biri mi var böyle? Bakıyor şöyle. Sanki biri var. Sanki şurada bak siyah bir şey var sanki. Siyah bir şey var sanki şurada bakın. Şurada ben... Evet, Az önce şu anda saldırıyor. Bakayım. Bakalım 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 bakalım. Dur dur dur. Arkadaşlar hani Titan Speaker yani büyük hoparlörleri var ya. Onun olduğu bina var. Arkada bak şu bina var. Orada kafaya benzer bir şey var bakın. Dikkatli bakın resme. Hani böyle sağda oturmuş. Hani böyle sağda bina var böyle. İçinde böyle kafa var bunun içinde bir tane. Bakın bakın. Ağzını açıyor bak. Hala orada yani. Hala orada. Arkadaşlar bu ileride başımıza bela olabilir. Çünkü onun yani izliyor, ağzını falan açıyor, hareket falan ediyor yani. Gördüm. Evet şurada bakıyor şu an Titan Speakerman'e. Evet arkadaşlar şurada şurada tam şurada. Beyaz tenli bir şey. De binanın bir kırı olabilir. Evet arkadaşlar siz bunları ne konuda düşünüyorsunuz? Hemen yoruma yazın.